Zaman her geçen gün bizim Allah'a kavuşmamızı istiyor. Allah'a kavuşmak da şu beden ülkesine girmişken mümkün değil. Beden bizim en büyük engelimizdir. İstediği her şeyin bir anda önünde olacağı bir yerde olmak ister. Cennet diye bir yer olduğu için bunu istiyor. Cennetin var olduğunun delili nedir? İçimizde bu istek var. Geçen günler ihtiyarlamamı istiyor. Zaman bizim aleyhimizde işliyor ve devamlı bizim ihtiyarlamamızı, bedenimizden kurtulmamızı ve ruh olarak Rabbimize kavuşmamızı istiyor. Zaman bizim düşmanımız değil. Zaman her geçen gün bizim Allah'a kavuşmamızı istiyor. Allah'a kavuşmak da şu beden ülkesine girmişken mümkün değil. Bedenden kurtulmadan, ruh buradan sıyrılmadan müşahede yoktur. Allah'a kavuşmak yoktur. Beden bizim en büyük engelimizdir. Allah ruhu bu beden içine hapsetmiştir ve bir, bir özlem içinde devamlı Allah'ı arar ruh. Tatminsizdir, hep sonsuzluğu ister. Hasta olmayacağı, acıkmayacağı, ağlamayacağı, hüzünlenmeyeceği, devamlı mutlu olacağı, istediği her şeyin bir anda önünde olacağı bir yerde olmak ister. İçimizdeki ruh. Ama bu bedenle ve bu dünyada bu mümkün değil. Neden bunu istiyor? Cennet diye bir yer olduğu için bunu istiyor. Cennetin var olduğunun delili nedir? İçimizde bu istek var. Sonsuz olarak yaşama isteği, ölümsüzlük isteği. İşte bu ruhtur. İşte bu cennetin vaadinin delilidir.